Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sebe Suresi üçüncü ayet, ahirete imanla ilgili bir ayet. Ondan önce daha önceki videolarımda da söylemiştim ama şimdi bir kere daha söylemiş olayım aklıma gelmişken. Ben neden Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek başlıyorum? Çünkü Allah Kur'an'da böyle başlamamızı istiyor. Diyor ki Kur'an okuyacağın zaman Euzubillahimineşşeytanirracim de. Ne demek? Şeytanın şerri, yani ne demek bu, ne demek manası? Şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Şeytanın beni anlamaktan alıkoyma çabalarından Allah'a sığınırım. Bu bir dua, talep, Allah'tan destek isteme, Allah'a sığınma. Aynı zamanda da e, bu bir yöneliş. Yani ben Kur'an'a bu şekilde yöneliyorum. Zaten mesele, yani Müslüman olma, Allah'ın hidayet etmesi, Kur'an'dan bunu anlıyoruz ki insanın yönelmesi ve Allah'ın da onu nimetlendirmesi, Allah'ın da onu hidayete erdirmesi. Mekanizma böyle bir şey. Yani kul yönelir, e, Rab de, Allah da o kulun o yönelişini e, yönelişine karşılığını verir. Bu çok bildiğimiz bir mekanizmadır. Yeryüzünde de bu böyledir. Öğrenci çalışırsa çalışkan bir öğrenci olur. İşte üniversitede güzel bir okula, güzel bir bölüme yerleşme hakkını elde eder çalışkan öğrenci. Çalışkan bir iş adamı aynı şekilde. Çalışkan bir e, zanaatkar aynı şekilde. Çalışkan bir işçi aynı şekilde. E, yani talep etmek, yönelmek, istemek, bu uğurda gayretli olmak, çalışmak, e, devamında o işten beklenti, beklentisini getirir. Ama bu verdiği emek kadardır, yönelişi kadardır, samimiyeti kadardır. Ee, şey de böyledir. İslam da böyledir. Ee, iman da böyledir. Yöneliş, samimiyetiniz ve gayretiniz e, İnsanı bu noktada e, istediğine ulaştırır, ulaşması için çok önemlidir. Elbette ki takdir Allah'tandır ama Allah'ın yasası böyle işlemektedir. Bize bunu böyle haber vermektedir ve bizim pratiğimizde, hayat pratiğimizde bunu böyle göstermektedir. Sonuç olarak Euzubillahimineşşeytanirracim derken şeytandan Allah'a sığınırız. Euzu billahi, Allah kelimesi orada euzu sığınırım, billahi Allah'a, billahi mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytanın, kovulmuş şeytandan, şeytanirracim, kovulmuş şeytanın şer, şeytandan Allah'a sığınırım. Şimdi bunu böyle açıkladıktan sonra Sebe Suresi üçüncü ayet ahirete imanla alakalı. Ahirete iman meselesi Müslümanların ve ehli kitabın, yani Allah'a inanan, tek Tanrı'ya inanan, yaratıcıya inanan e, ve peygamberlere gelen vahiy ile insanlara bu yaratıcının doğru yolu gösterdiğine inanan, bunu gören, buna iman etmiş olanların e, temel e, inançlarından birisi ya da inançlarının temel yapı taşlarından birisi ahirete iman, diğeri de Allah'a iman. Yani görünmez, e, gayb, henüz olmamış e, ama olacağına inandığımız ve bütün hesabı ona göre yaptığımız e, anlayış. Ahirete iman. Şimdi bu ahirete iman nasıl olmalı? Nasıl iman edeceğiz? Gerçekten var mıdır?
Bunu birileri görüyor da birileri göremiyor mu? Oraya gidip gelen mi var? Öldükten sonra acaba gerçekten tekrar dirilip e, bir hesaba çekilecek miyiz? Şimdi bu sorular, bu sorulara aldığımız cevaplara göre aslında bizim hayatımız şekilleniyor. Ya bu sorular, ahiret var mı sorusu, bütün insanların aslında en temel sorusu. Biz sadece kendimizi biliyoruz. Zannediyoruz ki işte bizim kafamızdaki bir takım soru işaretleri, bir takım eksiklikler, eksikliklerden kaynaklanıyor zannediyoruz. Bilmemekten kaynaklanıyor zannediyoruz. Ama öyle değil. Yeryüzündeki her insanın en temel sorunu, kendi farkında olsa da olmasa da, çünkü hayatı buna verdiği cevaba göre yaşıyor. En temel sorunu ahiret var mı yok mu? Aklımız ermeye başladığı andan itibaren ortalıkta var olan bilgilerden birisi de bu ahiret bilgisidir. İnsanlar inanır ya da inanmaz, yani toplumunun yapısına göre. Ortalıktaki bilgi inanma ve inanmama bilgisidir. Ama ortalıkta inananlar varsa inanmama alternatifi hemen yanında duruyordur. İnanmayanlar varsa inananlar alternatifi, inanma alternatifi hemen yanında duruyordur. Dolayısıyla ahirete inan, inanıp inanmama, ahirete inanıp inanmama mevzusu e, her halükarda e, en önemli meselesi insanın. Müslümanın Müslümanın da en önemli meselesi. E, çünkü Müslümanlık çünkü Müslümanlık e, diğer e, tek tanrılı dinlerde olduğu gibi e, ahirete iman esası üzerine kuruludur. Ahirete iman ve Allah'a iman. Allah ahireti, ahiretin sahibidir. Yani e, ölünemeyen, öldükten sonra dirildiğimiz, hesaba çekildiğimiz ve artık daha ölümün olmadığı yerin ve buranın da ve bizim de sahibimiz Allah'tır. Allah ve ahiret. Ve Müslüman da e, bu sorunu çözmesi gerekiyor. Çünkü Müslüman Müslüman olmak dediğimiz şey, e, din dediğimiz şey, inanç dediğimiz şey e, bizim tercihlerimizle alakalı bir şey. Ve birisi Müslüman bir toplumda doğduğu zaman onun vücuduna yapışık bir şekilde ahirete iman e, diye bir sorunu olmadan vücuduna sanki yapışıkmış gibi hayata başlamıyor. Yeryüzündeki herkesin sorunu bu. Müslümanın da sorunu bu. Müslüman olmak ahirete inanmayı otomatikleştirmiyor. Otomatikman ahiretin varlığı bu adamın kafasında çözülmüş olmuyor. Bunu nereden biliyoruz? E çünkü biz de bu toplumda yaşıyoruz. Ve biz de bu toplumun bir parçasıyız. Ve bizim de kafamızın içerisinde bunlar var. Ahirete iman. Mesela bizim köyümüzde bir arkadaş var. Ee, tırnak içinde hoca, işte din eğitimi almış, genç, iyi bir arkadaş. Klasik din eğitimi almış. Klasik anlayışa sahip bir arkadaş. Şimdi bu bir şey anlatmıştı. Camiden çıktık diyor. Cami cemaatinden birisi, yani benim köyümün e, camisindeki köyümün insanlarından birisi camiden çıkıyor. Ve o hoca eğitimi almış olan arkadaşa diyor ki, ya hocam diyor, öbür tarafa gidipte gelen mi var? Şimdi bu köylümün aslında elini sıkmak lazım. Çünkü bu soru cesur bir soru. Diğer herkes bu sorunun cevabını almış gibi yaparken, yani mış gibi yaparken, bu bu köylüm, kimse bilmiyorum yani, bana sadece bu şekilde isim vererek aktarılmadı.
Bu köylüm bu sorunun cevabını hem de camiden yeni çıkmışken hem de hocaya sormuş. Çünkü adam bunun cevabını duymak istiyor. Sen diyor hocasın, bunu çözmüşsündür. Bunu tabii biraz ironik bir şekilde soruyor veya işte şakacı bir şekilde soruyor veya işte e, inanmaz bir şekilde soruyor. Artık onu bilmiyorum. Ama içten içe şu derdi var. Hoca sen bunu çözdüysen, bunun bir formülü varsa bize de söyle. Ben böyle anlıyorum bunu. Hoca da bunu işte böyle anlatıyor. Yani diyor ki adam daha ahirete inanmamış. İnanmıyor. Ya da inanıyor mu inanmıyor mu belli değil. Peki biz ahirete inanmadan <laughs> bu dine nasıl inanmış olacağız ki? Ya da ahiret gerçekten var mı? Bu sorunun cevabını aldık mı? Bu sorunun cevabını almadan Müslüman olunur mu? Camiye gitmek, namaz kılıyor olmak Müslüman olduğumuz anlamına gelir mi? Müslüman olunduğu anlamına gelir mi? Adam namaz kılıyorsa namaz kılıyor demektir. O kadar yani. Adına cihat dediği bir savaşa girip orada ölüyorsa bu adam yani şehit mi olmuştur? Zaten herkese de şehit diyorlar. Her türlü şehit var. Yani adeta bir Müslüman öldüyse şehit yani. Hani öyle bir noktaya getirmişler adamlar yani. Şey, şehit, şehit kavramının içini boşaltmak, boşaltmışlar. Herkes şehit. Ee, ahirete iman üzerine kafa yorularak, araştırmalar yapılarak, araştırma dediğimizde yani hani hepimizin yapabileceği şeyler, internetin başına geçip yani bu konudaki herkesin söylediklerini dinlemek. Müslümanların söyledikleri var, ateistlerin söyledikleri var. Bu sorunun üstüne gitmek. Böyle bir sorumuz, böyle bir sorunumuz var. Bunun üstüne gidip bunun cevabını almak gerekiyor. Bunun cevabını almadan din falan olmaz. İslam, iman olmaz. Ben bunu kendi kendim uydurmuyorum yani. Allah'ın ayetleri açık. Yani bir adam ahirete iman etmeden yani namaz kılıp oruç tutmasının bir anlamı yok ki.
Türkiye'de doğmuş, Müslüman bir ana babadan doğmuş, komşuları Müslüman, köy, köy Müslüman. İstersen gitme o namaza, cuma namazına, istersen gitme bayram namazına. Senin bir defa karın, çocukların, yan komşun, öbürü, beriki, bütün köylü seni etiketler. Sen nasıl gitmezsin? Ama Allah'a ahiret gününe inanmayabilirsin mesela. Hani bunun için kimse seni şey yapmaz, e, ses dile getirmediğin sürece. Ama camiye gitmediğin zaman ayvayı yersin. Yani camiye gitmemek ne demek ya? Cuma'ya gitmemek. İki elin kanda olsa gideceksin o cumaya. Ahirete iman o senin bilebileceğin bir iş. Kimseye söylemediğin sürece sıkıntı yok. Hatta böyle cami çıkışında hocaya söylesen bile arada bir böyle, bu senin Müslüman olmadığın anlamına gelmez. Algı bu. İşte kendimiz, kendi kendimize bir şeyler uydurmuşuz. Şeyde de bir adam da işte Hristiyan bir ülkede de olsa, İngiltere'de de olsa, Fransa'da da olsa, Danimarka'da da olsa, Belçika'da da olsa o da Hristiyan geleneklerine göre hareket etmek zorunda ve hiçbir zaman e, yani tabii sorgun, sorgun, sorgulayanlar var, sorguluyoruz. Ama çoğu zaman sorgulanmadan bir din anlayışı. Zaten Avrupa'daki şu an yeni nesil gençler e, öyle dinle falan hiçbir alakaları olmadan e, yetişiyorlar. Neden? E çünkü o atalarının dini, onlara teklif edilen atalarının dini e, bu genç çocukları hiçbir şekilde tatmin etmiyor, cevap vermiyor. Mesela İncil insanlığın başlangıcının beş bin yıldan öteye gidemeyeceğini söylüyor. İyi de kardeşim, fosil kayıtları var, tarihi, yeni tarihi buluntular var, kalıntılar var her tarafta. Yani bilim bize bunun çok ötesini söylüyor. Yok, Hristiyanlığa göre beş bin yıl öteye gidemezsin, bunu sorgulayamazsın. O yüzden de çocuklar e, tabii öbür taraftan şehvet ve madde baskısı e, var üzerlerinde. Yani çok da fazla din, yani din kavramını, yönelme kavramını, iman kavramını bir kenara koyarak hayatlarını devam ettiriyorlar. Tabii bu, bu e, eksik bir şekilde e, büyüyor. Yani e, mecazi anlamda e, dinsiz yetişen adam veya kadın, her neyse insanlar böyle adeta kafası var ama kaf- kafası yok gibi ortalıkta dolaşıyor. Ölü gibiler yani.
Bu dünyaya niye geldiğinin farkında olmadan kendi iç dürtüleriyle ve gördükleriyle hayatı anlamlandırmaya çalışıp o böyle bir kaybolmuşlukla hayatı yaşayıp bitirmek. Onları bekleyen bu. Ama bizi yoktan var eden Allah e, bizi cevapsız bırakmamıştır. Ham, hamdolsun. E, ve bize değiştirilemeyen, bir benzeri getirilemeyen kitabını vermiştir. Kim ki buna sarılır, niye dünyada olduğunun ve öldükten sonra ne olacağının cevabını almış olur. Şimdi ayet şöyle, bu Mekkeli müşriklerin ahiret algısı. Ama bu ahiret algısı her insanın, yani ahiretin olmayacağını iddia ediyorlar. Bu tabii şeytanın iddiası. Allah'ın iddiası ahiretin var olduğu, şeytanın iddiası da hadi canım nerede işte, hani göstersene gidip gelen mi var cümleleriyle şekillenen e, ahiret yoktur iddiası. Sebe suresi üçüncü ayet. Kafirler kıyamet anı hiç gelmeyecek dediler. Onlara de ki hayır, gaybın bilgisi tek elinde olan Rabbim adına yemin ederim ki o an mutlaka gelecektir. Göklerdeki ve yerdeki zerre kadar küçük bir nesne ya da zerrenin daha küçüğü ve daha büyüğü onun bilgisi dışında değildir. Bunların tümü apaçık bir kitaptadır. Şimdi ee, buradan da anlıyoruz ki bu dediğim gibi sadece bizim veya işte küçük bir grubun sorunu değil, bütün insanların sorunu. İşte Mekkeli müşriklerin de e, şeyi bu. E, bu üçüncü ayetin önünde birkaç ayet var ve sonunda birkaç ayet var. Sekizinci ayete kadar Evet, sekizinci ayete kadar. dokuzuncu ayet. Evet. dokuzuncu ayete kadar. üçüncü ayette bu ahirete iman vurgusu var ama üçüncü ayetten öncekiler ve sonrakiler aslında hep bu konuyla alakalı. Ee, benim size tavsiyem, e, açın birkaç meali önünüze, sakin bir zaman diliminde, mümkünse sabah, namaz kılıyor olun ya da kılmıyor olun fark etmez. Ama bir pazar günü, bir cumartesi günü, hafta içi, bir sabah kendinize bir yarım saat ayırın, bir saat ayırın, okuyun ee, ve Kur'an'ı Kur'an'a Kur'an'a yönelin, Kur'an dini e, Kur'an'dan anlamaya çalışın. E, eğer yönelişinizde samimiyseniz, e, samimiysek, samimi olduğumuz sürece Rabbimiz bize doğruyu gösterecektir. Ve ölene kadar samimi olursak, ölene kadar da vahiy ile e, yoğrulmuş bir hayat bizi bekliyor olacaktır. Ne zaman ki saparsak o zaman e, bu nimet, bu nimetin aydınlık e, dünyasından uzak kalmış oluruz. Ahirete iman. Yani sihirli bir sözcüğüm yok. Bir sürü ahirete iman delilleri ben size söyleyebilirim. Ee, ama yani bu kişiseldir. Ahiret var mı yok mu sorusunun cevabını kişinin kendisi bulması gerekiyor. Ve kendi emeğiyle bunu yapması gerekiyor. İşte Kur'an ayetleri açık. Veya işte hani bir sürü çekilmiş video var bu konuda. Ee, Müslümanlar tarafından çekilenler var. Ee, yani bilimle uğraşan Müslümanlar tarafından çekilenler var, belgeseller var, akıl yürütmeler var. Yani bunlara bakıp kendi insanın iç dünyası var. Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz? Mezarlıklar işte dedelerimizle dolu. Ee, bunun cevabını almak çok zor değil. Allah insana e, kaldıramayacağı bir yük yüklemez. Biz bunu biliyoruz. Ve Kur'an bizim e, yol aydınlığımızdır. Allah'a güvenerek Kur'an'a yöneldiğimiz zaman Kur'an'ın Kur'an'ın bilgisini içimize almaya çalıştığımız zaman Allah'a güvenerek ve ondan isteyerek, dua ederek Sorularımızın cevabını alırız. Dolayısıyla ahirete imanın cevabı, yani ben biraz soruyu karıştırdım, yani böyle bir meseleyi e, gün yüzüne çıkartmaya çalıştım. Camiye giden adamın dahi ahirete imanın iman sorusu olduğunu, hatta doğan her bir bireyin aklı ermeye başladığında bu sorunla yaşamaya başladığını, e, bir bazılarının aklederek, araştırarak bu sorunu çözdüğünü ve ondan sonra artık hayatlarının değiştiğini ama birçoğunun da e, namaz kıldığı halde veya işte kiliseye gittiği halde ahirete iman sorununu çözememiş olduğunu biz görüyoruz. Çünkü bu toplumda yaşıyoruz. E, çözmüş gibi yapmak e, biz insana yakışmayan bir davranış tarzıdır diye düşünüyorum. Ve çözdüysek çözelim. Yani çözmeye çalışalım. Ee, ve verdiğimiz karara göre de ahiret vardır deyip ahirete, ahiretin varlığına göre hayatı şekillendirelim. Ya da ahiret yok arkadaş şu şu sebeplerden deyip dinsiz bir şekilde, seküler bir şekilde e, yaşamaya devam etsin birileri istiyorsa yani. Vesselam.